Baltamı alayım. Öncelikle şu an herkes seste, daha birinin geleceğini sanmıyorum. İlk oyunu anlatayım. İlk oyunda öldüğünüzde yeniden lobide doğacaksınız. Öldüğünüzde hakkınız olacak. Parkuru ilk geçen on iki kişi kazanacak. Geri kalanlarını Spectator'a alacağız. Sunucu da Aternos'tan değil, kaldırıyor zaten. Bu kadar. Bakalım saat kaç olmuş? sekiz. O zaman başlayabiliriz artık.
Açıyorum. üç, iki, bir, başlayın.
Aç. Başladık. Beyler başladı. Evet, Zadro birinci gidiyor. Speedrunlıyor resmen.
iki.
T C ne yapıyorsun?
Kaç dakika?
Mal gibi öldü herkes aşağıda.
Amına Zadra bak ya.
Zadro, Zadro oraya sakın atlama yazdım. En önde gidiyor. Kim var başka?
İlkan
İlkan. İlkan görüyorsun.
nereye atlayacağını bilmiyorum.
Kırma reis onu. İlkan görmüyor musun? Nasıl görmüyorsun? Sağa sola bakar insan.
<laughs>
Kırmızı kısma C T de girmeyi başardı.
Şu an bayağı kişi geçiyor.
Kanka macerayı al. Milleti macerayı al Eki. Heh, eyvallah.
Hallettim tamam.
Ne oluyor oğlum?
Macerayı unuttuk. Tamam. He, bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim, tabelalarda da yazıyordu.
EFEGUS istifa ya.
Yeşil ve kırmızı yerin arkasında P V P açılıyor. Yani yeşil yerde birbirinize vurabiliyorsunuz.
EFEGUS istifa ya.
Yeşil yerde birbirinize vurabiliyorsunuz. Shift geçmiş. Checkpoint alın. Sonunda yataktan checkpoint alın. Onu söyleyeyim ben.
İlkan oğlum sen C T'yi falan izleseydin ya yapıyordu canım.
Aldım ben.
Hile açanı bu arada banlayacağız, onu da söyledik.
Omres. Ah be.
<laughs>
Kim? Zadrov gelmiş. Zadrov'la İlkan.
EFEGUS şunlara yolu göstersek ya.
Kanka görmüyor musunuz? Şurada yeşil bir tane şey var.
Bak İlkan buraya gel canım.
Tamam, Linus.
Hadi be.
Geç buraya gel buraya.
Lan oğlum çok mu zor? Bak İlkan ne güzel yaptı ya.
Tamam buradan şeyler var işte.
Bak görünmez bloklar var.
Aynen oradan atlayacağım.
Hadi be beyler. Abi millet yeşil kısımda ya.
Dedim ben sana ama EFEGUS kaç kere söyledim yani onlar yapamaz diye sana dinlemedin.
Beyler bakın kenardaki bal bloklarını da kullanabilirsiniz.
Yani
Hadi geçti lan biri. İlkan geçti.
İlk kan geçti.
Aldı checkpoint'ini de. Helal olsun.
O kadar zor parkur değil ya. Nasıl yapamı- yapamıyorsunuz?
Harbiden beyler ya, yaparsınız.
Damla yapraklarında P P açık bu arada söyleyeyim.
Try for key kırmızı kısımda. Hadi. Arkasından Omris. Düştü. Rasko.
Kimler geçmiş bakalım? Kaç kişi geçmiş? bir, iki.
E, on iki kişi geçince burayı şey yapacağız.
Ne, yöneticiler, yöneticiler çıkabilir mi şeyden?
Kaç dakika kaldı?
Yani parkuru yönetenler çıkabilir mi bu yerden? Ee, bitiş çizgisinden. üç kişi geçmiş şu an. on iki kişi geçince bitiyor. Beyler nereyi kolaylaştıralım? Ne istiyorsunuz? Çok mu zorlandınız?
Şu sarı yerde çok düşüyorlar biliyor musun merdivende.
Bakın beyler görünmez blok burası bak. Fark etmediyseniz kırmızı yerde görünmez blok var. Kırmızılara bakarak atlayacaksınız. Merdivende mi çok düşüyorsunuz? Merdiveni sizin için değiştirelim. Bir tık daha kolaylaştıralım merdiveni sizin için. Merdiveni yapıyorum. Yaptım merdiveni valla bayağı. Heh, oraya da koyayım. Merdiveni kolaylaştırdım. Burada çok takıldınız. Kaç kişi geçmiş? bir, iki, üç kişi hala. Yatak, yataktan checkpoint almayı unutmayın.
Abi ortadan atlayayım ben. Kaan'a bak ya.
Haberiniz olsun, bitiş çizgisinin önündeki yeşil yapraklarda da P V P açık. Birbirinize vurabiliyorsunuz.
Ayhan'ı
Ayhan sor, chatten sor Ayhan. Sor. Hadi bebeler. Nerede zorlandınız en çok?
Bak burada. EFEGUS.
Hı. Neredesin Crazy?
E, şu merdiven çitler var yani.
Çitlerde mi? Hangi? Kırmızı çitler.
Yok. Bambu çitler var ya burada zorlanıyor gibi.
Kanka bunun nesinde zorlanıyorsunuz? Aşırı kolay ya. Gayet kolay. Dümdüz koşarak geçiliyor be. Geçen oldu mu hiç? Olmuş. dört kişi. Son sekiz kişi daha kaldı.
İlkan orada P P açık ya, haberini.
Yok, atlanmıyor mu karşıya? Ben mi yanlış görüyorum? Yok, atlanıyor işte. Hektif abi. Düştü sarı yere atlarken. Kimler var bakalım başka? Spawn'da kral çocuk A F K mı değil. Geldi şimdi. Ne diyor? Diğerlerini engelleyebilirsiniz bitiş çizgisinin önünde vurarak. Onun için yaptık. Ve vurabiliyorsunuz birbirinize. O yaprakların üstünde açık. Biri daha bitirdi galiba.
Kaan en, en kolay yer bal yeri ya.
Kaç kişi bitirdi şu an? Ee, bir, iki, üç. Aa, Tri, Tri abi bitirmiş miydi siz düşürdünüz?
Son dört dakika.
Ha, bitirmiş. Beyler şu an bitirenler en sona bir geçebilir mi? Sayacağım kaç kişi olmuş diye. iki dakika bir V S'den çıkın. Kaç kişi geçmiş bir sayacağım. Bakayım. Kıpırdamayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi doğru saydım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi. Son beş kişi daha.
Son üç dakika. üç mü beş mi? Hadi beş olsun hadi.
Hadi beyler yaparsınız. Şuradan ben yavaştan şurayı seçeyim. Ve burayı seçeyim. Gözüküyorsun gözüküyorsun görüyorum. C T'yi düşürüyorlar. Sonda V S çıktı insanların birileriyle. Kanka nerede nerede zorlanıyorsunuz? Merdivenin attığım yerini bir tık geri alın. Sarı merdiveni mi diyorsunuz? Hadi sarı merdiveni sizin için biraz daha kolaylaştırayım. Çok takıldınız orada. Bak burada nasıl yapamıyorsunuz kanka ya şuraları. Hadi ya, hadi Kaan. Heh. Hadi Ektifa, hadi. Oh be. Hadi ya. Hiç zor değil, yapmanız gerek bunu. Al bak şuraları da kolaylaştıralım. Omuz geliyor. Kaç kişi var sonunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yeteceksin.
Hala yedi kişi var.
Yaparsın. Oy.
Geçti mi biri daha? sekiz kişi mi olduk? Shift saysana.
Bakayım.
Aa! Ranksley geldi. O bitirmemiş miydi zaten? Kaç kişi olduk? bir, iki, üç. Beyler bir, bitirenler bir şeye geçebilir mi? Kanka bal yerinin nesi zor? Aşırı kolay. Slime'dan atla. Slime var. Yatak alınmıyor mu? Kanka spawn point alamıyor musun?
Alınıyor oğlum yatak.
<laughs> Kral çocuk. Çok güzel öldü kral çocuk var ya.
Beyler bir dakika. Bitirenler bir hemen. Hemen bir bitirenler geçebilir mi bitiş çizgisine? Yatağın yanına geçebilir mi bitirenler? Sayacağım kaç kişi diye. İki dakika vurmayın birbirinize. Sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika bir kıpırdamayın. bir, iki, üç. Ne oluyor oğlum? <laughs> Beyler bir durun. Camı kapatacağım, bekleyin. Slash slash set. S. Heh. Bir sayayım iki dakika. Gelen varsa beklesin kırmızıda. bir, iki. Beyler bir kıpırdamayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Shift doğru saydım değil mi?
Bakayım. Bence doğru.
Set sıfır. Açtım camı geri. Gece mi yapayım? Niye gece yapıyorum?
Gece olmasa da neyse.
Hektifav geçiyor mu? Abi Hektifav'ı sonda düşürdüler ya. Yazık oldu çocuğa. Kral çocuğa da aynısı olmuştu. Kanka kim düştü yine? He, bizimkiler. Shift sen e, yeni biri geçiyorsa say. Yeni biri geçti mi hiç dokuz kişi varken?
Yok.
<laughs> Tamam. dokuz kişi yeni biri geçiyorsa söylersin. Kaç kişi kaldı?
Son bir dakika. Son bir, bir dakika.
Son bir dakika olmasın. İlk on iki kişi. İlk on iki kişi. Diğer oyun on iki kişiyle oynanıyor çünkü.
Tamam bir dakika. Tamam.
EFEGUS birazcık daha kolaylaştırma yapalım.
Ha bu ara evet artık şu kırmızı şu blokları çitleri şöyle çevirelim. Ektifa gelir geldi Ektifat'ta. Şuraya
Beyler geçenler uyusun. Geçenler uyusun.
geçenler uyumasın kanka. Ge- Oha tam uyuyabilir, çok koymuşsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on iki tane yatak koysana buraya. Uyuyanları geçti sayarız. Abi Hektifaf. Kırmızıda P P kapalı kırmızının üstünde. Hektifaf geçiyor mu? Geçiyor mu? Geçti lan. Geçti lan Hektifaf. Çok güzel işte. on kişi olduk. Son iki kişi.
Oğlum köylü niye var lan?
Son iki kişi beyler. Son iki kişi. Son iki kişi. on iki tane yatak var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Niye köylü var oğlum? on iki. on iki tane yatak koydum. Geçenler isterse uyuyup kendini garantiye alsın. Kim geliyor? Yallatay geliyor. Kaan son anda düştü. Kral çocuk var hemen arkasında. Yallatay. Karşıya atlayacaksın. Karşıya. Buraya. Atlayacaksın. Heh.
Kral çocuk geliyor arkasından. Düştü mü Yallatay? Kral çocuk geçecek mi?
Düştü düştü.
Kral çocuk geçiyor mu? <laughs> Yine düştü. Abi aşırı komik şurası var ya. <laughs> Ay. Tamam.
Lozarot
Şu an parkuru yapanlar arasında en önde Kaan var. Arkasında Kral Çocuk, arkasında Yallatay. Biri sunucudan yasaklandı. Niye banladın onu? Ekleyelim onu.
sonradan geldi.
Boş ver ya biz, bizimden bizden değil o.
Mor yazsan sorun olmaz. Ee, beyler, geçenler şu an parkuru bitirenler yeni biri gelmiyorsa. <laughs> Kral Çocuk hala mı geçemedi kanka? Dur bir.
Lan oğlum yemek yedim geldim hala yapıyorsun.
Geçenler, geçenler yeni biri yoksa. Tamam, geçenler şimdi uyuyabilir mi? Şu an geçenler uyuyabilir mi? Kaç kişi geçmiş sayalım bir öğrenelim. Geçenler bir uyusun, yeni biri gelmiyor zaten.
Tamam bitmiş.
Ayhan uyusana.
on bir tane yatak var oğlum burada.
on bir tane mi var? Say bakayım.
on bir tane var, on iki tane olması lazım.
Tamam, on ikinciyi de ben koydum.
Yok koydum koydum.
Niye kırdın lan? Ha, koydun mu?
Başka bir yere koydum.
Son bir kişi mi? Son bir kişi mi?
Herkes yatsın mı?
Üç kişi yapıyor parkuru. Bir kişi kaldı geçmesi gereken. Ve kral çocuk geliyor arkalarından.
Abi.
Yapabilecek mi bunu kral çocuk? <laughs> Ya kral çocuk, düşeceğin yeri senin ya. <laughs> Son bir kişi değil mi? Doğru biliyoruz. Son bir kişi. Kim geliyor? Yallatay geliyor en önde. Yallatay yine düştü. Kral çocuk en önde yine. Harbiden oralara koysana ki. Nasıl geçemediniz burayı anlamadım ben. İlk bölüm en kolay kısım. Kaan geliyor. En önde kim var? Kim var? Yallatay var en önde. Hemen arkasında Kaan. Kral çocuk en arkada. Kaan düştü yine. Kaan yine şey, Kaan diyorum. Kim bu? Yallatay düştü. Kaan da düştü. Kral çocuk en önde şu an. Kral çocuğun son şansın olabilir belki kral çocuk.
Nasıl sunuyorsun lan EFEGUS?
Atladı. <laughs> Aşağıda bir ordu bekliyor kral çocuğu. Acele etmezse arkasından yetişecekler ona. Kral çocuk acele etmezse yetişecekler. Kral çocuk geçti ve bitti.
Helal. Bitti.
Bitti. Kaan slash spectate Kaan H D.
Herkes bir yataklara yatsa görseydik bir kaç kişi var.
Dur, slash game mode spectate. Parkurda kalanları spectator alsanıza.
Kim?
Kimi aldım ben? Kaan H D'yi Spectator aldım şimdi. Ee, kim var başka? Lobide Yallatay'la Yallatay o kadar. <laughs> Tamam.
Bir şey kaldı mı?
Beyler. Herkes şimdi bir yatağa yatsın, sayımızı tam sayayım. Emin olalım tam on iki kişi olduğumuzdan. Herkes yatağa yatarsa sevinirim. Yatabilir misiniz?
Dur yatsana kanka.
Kral çocuk yat yatağa, sonra söylersin. Bir herkes yatsın yatağa. Ranksli.
EFEGUS iki üç kişi geçemediyse bence onları da alalım.
Ee, kanka bir sonraki oyun on iki kişiyle oynanıyor.
Anladım.
Kanka Batcat yatsana kanka.
Tamam on iki kişi oldu işte.
Kanka bir yatsanıza sayayım. Niye fazladan yatak koydun oğlum?
Ya niye pastayı
Ee, tamam şu an fullüz. Herkes kalkabilir. Tebrik ediyorum sizi. Şimdi size şöyle bir şey yapacağım. İkinci oyunumuz için hemen şöyle sizlere blok alayım.
Açayım mı?
Açma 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 bekle. Şimdi
gözükmüyoruz karşı tarafta.
şu an durduğunuz yere e, dört tane farklı renkte yer koydum. E, olduğunuz yere oraya gitmeyeceksiniz. L- Olduğunuz lobiye bakın. O lobide hangi takımda olmak istiyorsanız üçer kişilik takımlara ayrılacaksınız. Yani üç kişi, bir renkte üç kişi olabilir en fazla.
Herkes olmak istediği rengin üstüne geçsin ya.
Ulan üç tane yapayım.
Size anlatacağım. Herkes eğer eğer takımları kendiniz belirlemeyeceksiniz, şu an ben rastgele belirleyeceğim. Hı, yeşil takım belirlenmiş. Başka kırmızı takım fazla.
Ay, yeşil takımda bir kişi eksik.
Kırmızı takım fazla kişi. Üçerli. Üç.
Tamam.
Üçerli takımlara ayrılacaksınız.
O zaman kapatıyorum bu kırmızı takımı.
Evet, kırmızı takımı kapa. Shift çeksene.
B C sen
Şey kim bu yeşili kapa pardon.
EFEGUS timlere özel takım yapalım mı?
Yok yok gerek yok.
Birbirlerini vuramasınlar.
Kırmızı takım tamam.
Amına bak burada bir kişi herkes.
Yeşil takım tamam. Mavi takım da tamam.
Hayır oğlum üç kişi bunlar.
Abi ilk kanas kenara kaysana.
Tamam. Bir nerede? Bir, bir. Lan uyuma uyuma. Of.
Tamam, şu anda takımlar hazır mı? Takımlar hazır. Başlayın. Sona kalan iki takım kazanacak. Kendi renginizden çıkmak yasak. Yine söyleyeyim onu. Unutursunuz. Aha biri öldü.
Eyvah.
Sarı takımdan biri elendi.
Ranks'la elendi.
Doğdu yemin değil mi? Yataklarda doğdu değil mi? Spectator almayın. Kim elendi? Yeşil takımdan biri daha mı öldü?
Rasko bölmüş.
Kanka şu an ölenleri spek almıyoruz. Kanka ölenlerin bile geçme şansı var çünkü şu an.
Oha.
Ölenlerin geçme ihtimali var hala. Bu arada söyleyeyim, hile kullanan varsa direkt çıkarsın. Sunucuda Adal'dan daha iyi log sistemi var. Çok fazla log düşüreni kontrol çekeceğiz.
Yani Ivar için V-Clip bile ekledik de gelmedi.
V-Clip çalışmıyor bu arada, onu söyleyeyim.
V-Clip atmasın diye işte şey yaptık, engelledik onu da gelmedi.
Sarı takımdan bir kişi kalmış. Sarı takımdan sadece bir kişi kalmış. Kırmızı takım full, mavi takım full, yeşil takımdan iki kişi. Bu arada duvar arkasında pusanlar için şunu da yapabilirsiniz. Herkesin kendi base'inin önünde, ekran açayım. Herkesin kendi base'inin önünde şey var. Ee, bu tepecikler var. O tepeciklerin üstüne çıkıp duvarın arkasında duranlara da sıkabilirsiniz.
Crazy nasıl şapka takıyor lan sen?
Yetenek.
Oo, burada ceset var. Sarı takım elendi.
Sarı takım gitti mi? Sarı takım gitti. Sarı takımdakileri Spectator'a alabilir misiniz? Hackti falan takım. Yeşil takımdan son bir kişi.
Bakıyorum hemen.
Kral çocuk kaldı yeşil takımda bir tek. Arkadaşlarının yere düşen itemlerini alabilirsin kral çocuk. Kral çocuk şu an iki taraftan da darlanıyor. Kral çocuk çok az canı var ve kral çocuk öldü. Kazanan takım kırmızıyla mavi takım. Lan senin nasıl yayın var? Dur dur sıkma sıkma. Slash.
E, yere atmış galiba ya.
Yere atmış yere.
Tamam, herkese clear attım şu an.
Tam P V P kapalı.
Çocuk niye böyle ya?
Ee, bu oyunu zaten gördüğünüz gibi anlamış olmanız gerek. Sumo gayet de belli. Sürüngen atan kazanır gibi bir şey. Bu yarışmada ee, Triv abi yayı atsan olmaz mı? Tamam gitti. Tamam clear'ı çektim zaten. Ya artık ya yok. Ee, hile açanlar varsa burada anlarız. Crazy ne yapıyorsun oğlum? Bak. E, bu sumo, sumo'yu biliyorsunuzdur.
Yerin üç yüz elli.
Yumrukla birbirinizi aşağıya ittirmeye çalışacaksınız. Ölenler burada direkt ölenleri spectator'e alacağız.
Ölenler spectator. Yani anladınız, başka bir şey yok. V S, he şunu da söyleyeyim. Burada sadece son iki kişi geçecek. Active spec alacakmışız. Active Active spectate alıyorum hemen.
Aldım aldım.
Ha, tamam. Şu an çok hızlı eğlendiler.
Dur dur dur.
İki kişi mi kaldı direkt?
Bitti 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 bitti.
Bitti.
Dur dur.
Bitti beyler, bitti. Durun durun.
Durun durun.
Bitti bitti bitti. Bitti.
Zadrov'la Try for Key. Kanka siz ne kadar hızlı öldünüz? Ne yaptınız?
Ben izleyemedim. <chuckles>
Harbiden. Zıplayarak vurmayacaktınız. O zaman ölenlerin hepsini bir spectator alalım. Zadrov'la Try for Key hariç.
Ya aynen aynen. aynen.
Onları spectator aldıktan sonra benim en eğleneceğim oyun olan, ama sizin aranızda anlaşılır bu.
Keşke C T X'te Kral Çocuk kalsaydı sana ya.
En güzel oyun olacak.
Ya bunlar Chat'e bak. <unintelligible>
Herkesi bir spectator alabilir miyiz şu an Try for Key ile Zadrov hariç? Şu an en güzel oyuna gidiyoruz bence.
Harbi fav oyunum bu arada.
Belki sona kalanlar
Oyun.
Banlayayım mı şuradan gelenleri?
sona kalanlar siz olmasaydınız daha güzel olacak. Ki o ne alaka kanka ya?
Fake bunlar.
Bir tarafta yeşil basarsa ödüller bölüşülüyor.
Hayır.
Yani diyelim yetmiş beş Robux ve e, elli bin Adalyum bölüşüyor.
Vermem aga, yetmiş beş kırmızıyı koydum.
yetmiş beş Robux'um benim.
Vermem ben.
Yeşil koydum.
Yok benim o. Siktir git.
İşte
Ben direkt kırmızıyı koydum.
Benim.
Siktir git.
e, iki tarafta yeşil basarsa bölüşüyor. Bir taraf kırmızı, bir taraf yeşil basarsa kırmızı basan taraf hepsini alıyor. İki tarafta kırmızı basarsa hiç kimse kazanmıyor. Yarışmayı tekrarlıyoruz.
Tam yeşil koy Trif.
Ya bence siz aranızda anlaşırsınız.
Ha, ben chat'e yazdım. İki yeşil bölüşüyor. Bir kırmızı bir yeşil. Kırmızı kazanıyor. İki kırmızı tekrarlanıyor.
Aynen. Yani işte yarışma tamamen tekrar.
Yarışmayı tekrar en başından mı?
Aynen. Yani ikiniz de kaybediyorsunuz bu durum.
Let's go, hadi en baştan amına koyayım.
<laughs> Evet. Ee, ikiniz de doldurdunuz mu unileri?
Kanka yetmiş beş Robux'un nesini ikiye böleceğiz ya?
Bir tek yetmiş beş Robux değil.
Benim ya hepsi.
Adalyumu da vereceğiz. Yani Adalyum da bölünüyor.
Tamam Adalı sen al, yetmiş beş Robux'u bana ver.
<laughs>
Deal bence.
Dur.
Hazır mısınız?
Ona gerek yok. Hazır mısınız?
Konuşmuyor mu ya işte?
Tamam. Siz o zaman anlaşın. Ateşlemeden önce anlaşın.
Ben adamla konuşuyorum işte evet.
Tamam. Zadrov. Try for
Zadro da okey bence buna.
Ne koydun sen?
Kırmızı.
Ben de kırmızı koydum.
Ya en baştan başlar en kötü.
En baştan dediğim bu son yarışma değil. Bütün etaplar en baştan.
Tamam, sıkıntı yok bana.
Yani size kalmış.
Bu, za- bu obez zaten bir daha oynamaz ki bunu. Bu obez çıkar. En sonunda ben kalırım. Bir daha kırmızı basar bir daha oynarım.
Yo, oynayacağım.
Yarrak oynayacaksın. Birazdan sıkılacaksın uyumaya gideceksin. Ya da Fatih Sultan Mehmet izleyeceksin.
Yo, oynayacağım.
Ya yap yeşil ben kırmızı yapayım ben sana sonra
Hadi üç.
Fatih Sultan Mehmet izlediğimiz için bugün seyirci kazandım oğlum ben.
hallederim. <laughs> Siktir.
Yoksa kazanamazdık.
İkiniz de yeşil basabilirsiniz. Yani ikiniz de yeşil basıp bölüşebilirsiniz.
Ya o da basmaz ben de yeşil basmam. Şimdi git yeşil bas ben de yeşil bas. Tamam hadi ikimiz de yeşil basalım o zaman.
En mantıklısı o.
Basın.
İkiniz de yeşil basın bence. İkiniz de seçimlerinizi belirlediğinizde söyle.
<laughs> Senin yeşil basmadan o kadar eminim ki.
Kanka harbiden yeşil.
İkiniz de ikiniz de seçimlerinizi belirlediğinizde söyleyin bana.
Yeşil.
Ben okey.
Hadi.
O zaman aynı anda ateşleyin.
üç, iki, bir, basın.
Bir, ateş. <laughs> Abi yazıklar olsun
Yarrağım ne oldu hani yeşildi? Hani yeşil?
Baştan başlıyoruz.
size ya.
Bu arada sanırım
Yarrağım seni.
İkisi de kırmızı.
ilk yeşil.